Bugünün Türkiye'sinde gençlerin omuzlarında geleceğe dair belirsizlikten örülmüş, görünmez ama ezici bir yük var ve bu yük sadece rakamlara sıkıştırılmış ekonomik sıkıntıların ya da işsizlik oranlarının soğuk gerçekliğinden ibaret değil, çok daha derinde, varoluşsal bir sorgulama. Ben kimim, nereye aitim, bu mücadele sonunda ne elde edeceğim diye soran bir kimlik bunalımı ve giderek derinleşen, kök salan bir umutsuzluk duygusu yatıyor. Gençler kendilerini sonsuz bir bekleme odasında sıkışmış hissediyor. Asıl hayatın başlaması için gereken kapılar bir türlü açılmıyor, koşullar bir türlü düzelmiyor. Bu bekleyiş pasif bir sabır değil, içten içe kemiren, ruhu tüketen, her gün biraz daha enerji çeken bir çaresizlik halini alıyor. Çabaladıkça ne için koştuğunu unutan, hedefleri sisler arasında kaybolan bir nesil bu nesil. Her sabah gözlerini açtıklarında "Bugün ne için mücadele edeceğim?" sorusuyla yüzleşiyorlar ve çoğu zaman içlerini ısıtacak bir cevap bile bulamıyorlar. Bu sadece maddi bir sıkışmışlık değil, ruhun derinliklerinde hissedilen bir boşluk, bir anlamsızlık hissidir. Kuşaklar arasındaki farklılıklar her zaman olmuştur. Ancak bugünün gençliğini tanımlayan şey, geçmiş nesillerin gençlik mücadelelerinden çok daha karmaşık ve çok yönlü bir temel güven kaybıdır. Bir önceki kuşaklar belki daha az imkanla, belki daha zor fiziksel koşullarda savaşmışlardı ama en azından ufukta bir ışık vardı. Düzgün çalışırsam emeğimin karşılığını alırım inancı onları dimdik tutan bir dayanaktı. Şimdiki gençler ise bu temel inancın çöktüğü bir dünyaya gözlerini açtılar. Sistemin adaletsizliklerini, eşitsizliklerini çok daha erken yaşta, çok daha sert bir şekilde deneyimliyorlar. Liyakat, bir zamanlar başarıya giden yolun altın anahtarı olarak görülürken, şimdi neredeyse bir efsaneye, büyükannelerin anlattığı masallardaki gibi uzak ve erişilmez bir ideale dönüşmüş durumdadır. Eğitim kurumlarında, işe alım süreçlerinde, sosyal statü kazanma yollarında çalışkanlık ve yetenek, yerini artık kimi tanıdığın, hangi aileden geldiğin veya kime oy verdiğin gibi kriterlere bıraktı. Üniversite koridorlarında geceler boyu ders çalışan, stajlar için neredeyse ücretsiz çalışan, kendini sürekli geliştirmeye çabalayan bir gencin mezuniyet sonrası doğru bağlantıları olmadığı için hayallerinin kapısında bekletilmesi sadece kişisel bir hayal kırıklığı değil. Bu, tüm bir neslin adalet duygusunu ve sisteme olan asgari güvenini yerle bir eden bir deprem etkisi yaratıyor. Ne kadar çabalarsam çabalayayım, benim için ayrılmış bir yer yok düşüncesi, yüreklerde zehir gibi yayılan bir umutsuzluk tohumuna dönüşüyor. Bu zehir motivasyonu öldürüyor, isteği kırıyor ve geleceğe dair her türlü heyecanı söndürüyor. Ekonomik çıkmaz, bu karanlık tablonun en somut ve acımasız yüzünü oluşturuyor.
Üniversite diploması bir zamanlar saygın bir mesleğe, düzenli bir gelire, bir ev, araba alabilme hayaline açılan bir anahtar olarak görülürdü. Şimdi ise çoğu zaman duvarda asılı, tozlanmış bir kağıt parçasından öteye geçemiyor. Genç işsizlik oranlarının korkunç yüksekliği her mezuniyet törenini bir endişe bulutuna çeviriyor. Gençler vasıfsız işler için bile kilometrelerce kuyruğa giriyor. Ancak bu işler genellikle onların yıllarca edindikleri bilgi, beceri ve potansiyellerini kullanmalarına izin vermiyor. Asgari ücretin bile altında, sigortasız, güvencesiz, gelecek vaat etmeyen, sadece günü kurtarmaya yönelik pozisyonlar, bu durum sadece cüzdanı değil, özgüveni, saygınlık duygusunu ve hayata dair motivasyonu da derinden yaralıyor. Kendi evine sahip olma hayali, İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde neredeyse bir masal kahramanının erişebileceği bir lüks haline geldi. Kiraların astronomik seviyelere çıkması, faturaların sürekli artan yükü, temel gıda maddelerine ulaşmanın bile özenle hesaplanması gereken bir bütçe kalemi olması, gençleri aile evlerinde geçici bir konuk olmaya mahkum ediyor. Bağımsızlık hayalleri ekonomik gerçekler karşısında eriyip gidiyor. Bu maddi kısıtlar sosyal ve duygusal hayatı da derinden vuruyor. Sinemaya gitmek, bir kitapçıda vakit geçirmek, yakın arkadaşlarla bir kafede kahve içip sohbet etmek gibi basit, insani sosyal aktiviteler bile özenle hesaplanması gereken birer lükse dönüştü. Gençler hayatın bu küçük keyiflerinden mahrum kaldıkça dünyaları giderek daralıyor, renkleri soluyor ve her gün aynı tekdüzeliğe sıkışıp kalıyorlar. Yaşamak için savaşmak değil, sadece hayatta kalmak bile büyük bir yük haline geldi artık. Bu ağır ekonomik zeminin üzerine bir de siyasi atmosferin baskın gölgesi düşüyor. Türkiye'deki derin siyasi kutuplaşma, toplumu adeta bir çatışma alanına çevirirken, gençlerin kendilerini güvende ve ait hissedecekleri bir toplumsal dokuyu bulmalarını neredeyse imkansız hale getiriyor. Sürekli devam eden gerilim, keskin ayrışmalar ve her an tarafını seç baskısı, gençlerin zihninde derin sorular uyandırıyor. Nerede duracaklarını, hangi tarafın kendilerini temsil edeceğini sorguluyorlar. Tarafsız kalmanın imkansızlığı ise bu karmaşayı daha da derinleştiriyor. Siyaset artık sadece haber bültenlerinin konusu olmaktan çıktı. Aile içi sohbetlerde, arkadaş toplantılarında, hatta sokakta yürürken bile gençlerin peşini bırakmayan bir gölge haline geldi. Bir yanda geleneklerin, dini değerlerin ve aile beklentilerinin ağırlığı, diğer yanda bireysel özgürlük, kendi kimliğini bulma ve küresel dünya vatandaşı olma arzusu arasında sıkışıp kalmış bir nesil var artık. Bu çelişkiler kimlik arayışını içinden çıkılmaz bir labirente dönüştürüyor. Üstelik siyasi söylemler ve uygulanan politikalar gençlerin önlerine somut, erişilebilir ve umut dolu bir gelecek resmi koymakta büyük ölçüde başarısız kalıyor.
Gençler, karar alma mekanizmalarında kendilerine yer olmadığını, seslerinin duyulmadığını ve endişelerinin ciddiye alınmadığını hissediyor. Bu dışlanmışlık ise sadece politik bir memnuniyetsizlik değil, derinlerde bir anlaşılamama, yalnızlık ve değersizlik duygusunu besliyor. Günlük yaşamın temel kaygıları ve geçim sıkıntısı gençleri öylesine sıkı bir şekilde hapsediyor ki artık düşünmeye, sorgulamaya, hak aramaya ya da toplumsal gerçekleri anlamaya ne zamanları ne de güçleri kalıyor. Sürekli artan hayat pahalılığı, istikrarsız iş piyasası ve geleceğe dair hiçbir güvencenin olmaması bireyleri yalnızca hayatta kalma moduna itiyor. Kirasını ödemek, faturalarını kapatmak ve ay sonunu getirmekle geçen günlerde kimse sistemin adaletsizliğini, politikaların doğasını ya da toplumun yönünü sorgulayacak enerjiye ulaşamıyor. Bu durum akıllarda vahim bir soru işareti bırakıyor. Bu ekonomik yokluk ve güvencesizlik hali bilinçli olarak mı sürdürülüyor? Adeta bir kontrol mekanizması gibi işleyen bu süreç, insanların zihinsel ve duygusal enerjisini günlük hayatta ayakta kalma mücadelesine harcatıyor ve onları daha büyük resmi görmekten, eleştirel düşünmekten, organize olmaktan ve değişim talep etmekten alıkoyuyor. Bunun tesadüf değil, kasıtlı bir politikanın sonucu olduğu düşünülebilir. Bu düşünceler gençlerin zihninde dolanıp duruyor ve cevaplanmadıkça güvensizlik ve kırgınlık derinleşiyor. Düşünmek, sorgulamak ve örgütlenmek mümkün olmuyor çünkü tüm enerji insanları güçsüzleştiren ekonomik çarkın dişlileri arasında öğütülüp gidiyor. Bu sessizlik ve çaresizlik hali kimin işine yarıyor? En ağır ve cevapsız kalan meselelerden biri olarak havada asılı kalıyor. Sosyal medya bu karmaşık duygusal ve düşünsel manzaraya hem ayna tutuyor hem de içinden çıkılması zor bir tuzak kuruyor. Dünyanın dört bir yanındaki yaşıtlarının hayatlarına anlık erişim, Türkiye'li gençlerde yoğun bir kıyaslama eğilimini körüklüyor. Özellikle Batı Avrupa, Kuzey Amerika ve gelişmiş Doğu Asya ülkelerindeki gençlerin paylaşımları, özgürce seyahat eden, prestijli stajlar yapan, yenilikçi girişimler kuran, kendi evlerinde bağımsız yaşayan, kariyer basamaklarını hızla tırmanan gençler sosyal medya akışlarında sürekli bir parıltı halinde beliriyor. Bu kareler bir yandan "Dünyada neler oluyor?" sorusuna cevap veren bir pencere açarken, diğer yandan içinde bulunulan koşulların sertliğini acı bir şekilde hatırlatıyor. İlham vermesi gereken bu görüntüler çoğu zaman derin bir yetersizlik, kıskançlık ve hatta kızgınlık hissine yol açabiliyor. Gelişmiş ülkelerdeki gençlerin umutları ve fırsatları, sağlam sosyal güvenlik ağları, erişilebilir yüksek öğrenim, şeffaf işe alım süreçleri ve liyakate dayalı kariyer yolları gibi güçlü temeller üzerine kurulmuş durumda.
Almanya'da bir genç, neredeyse hiç öğrenim borcu olmadan kaliteli bir eğitim alabiliyor ve güçlü bir iş piyasasına adım atabiliyor. Amerika'da bir genç, risk sermayesi ekosistemi ve girişimciliği teşvik eden kültür sayesinde fikrini hayata geçirebiliyor. Japonya'da bir genç, teknolojiye yatırım yapan eğitim sistemi ve disiplinli çalışma kültürü içinde geleceğini planlayabiliyor. Bu ülkeler genç potansiyelini besleyen sistemlere sahipken, Türkiye'deki gençler enerjilerinin büyük kısmını sistemin engelleriyle, eksiklikleriyle ve özellikle ekonomik kıskaçla bilinçli olarak sıkıştırılmış olma ihtimaliyle boğuşarak tüketiyor. "Başka bir ülkede doğsaydım hayatım nasıl olurdu?" sorusu sadece geçici bir merak değil, derin bir pişmanlık, kaçırılmış fırsatlar ve büyük bir haksızlık hissi uyandırıyor. Sosyal medya bu hissi besleyerek mevcut durumun acısını daha da keskinleştiriyor. İşte tüm bu faktörler, ekonomik çıkmazların yarattığı maddi boğulma ve bunun bir kontrol aracı olma şüphesi, liyakatin yerini bağlantıların aldığı bir sistemde adaletsizlikle yüzleşme, siyasi kutuplaşmanın getirdiği aidiyet krizi ve sosyal medyanın beslediği kıyaslama tuzağı birbirine dolanıp iç içe geçerek Türkiye gençliğinin kalbine karanlık, ağır bir bulut gibi çöküyor. Bu bulut sadece geleceğin belirsizliğini değil, aynı zamanda emeklerimizin karşılığının ne olacağı belli olmayan, gelecek kaygısının giderek büyüdüğü ve değersizlik duygusunun içimizi sarstığı temel bir varoluşsal sorgulamayı da beraberinde getiriyor. Gençlerin sahip olduğu muazzam enerji, dinamizm, yaratıcılık ve potansiyel maalesef günlük hayatta yalnızca ayakta kalma mücadelesine harcanıyor, tüketiliyor. Bu durum sadece bireysel trajedilerin toplamı değil, kolektif bir ruh sağlığı krizine, toplumsal ilerlemenin önündeki en büyük engele ve ülkenin gelecek vizyonuna vurulmuş potansiyel bir darbeye dönüşüyor. Bu karanlık bulutların dağılması için bireysel çabalar tek başına asla yeterli olamaz. Toplumun her kesiminin, ailelerin, eğitim kurumlarının, iş dünyasının ve en önemlisi karar vericilerin bu acil durumun farkına varması ve köklü adımlar atması şart. Gençlerin seslerinin samimiyetle duyulduğu, endişelerinin ciddiye alındığı ve fikirlerinin değer gördüğü bir iletişim ortamı yaratılmalı, liyakatin yeniden kutsandığı, şeffaflığın ve adaletin hakim olduğu bir sistemin inşası hayati önem taşıyor. Siyasi kutuplaşmanın zehirli etkilerini azaltacak, birleştirici ve kapsayıcı bir toplumsal diyalog başlatılmalı. Gençlerin gözlerindeki ışığın sönmesine izin vermemek sadece onların değil, bu topraklarda yaşayan herkesin ortak sorumluluğudur.
Çünkü bir milletin geleceğe dair umutları ancak gençlerinin hayallerine sahip çıkabildiği, onlara güvenebildiği ve onlara gerçek fırsatlar alanı sunabildiği ölçüde yeşerebilir ve anlam kazanabilir. Unutmamalıyız ki gençliğini kaybetmiş, enerjisini ve umudunu tüketmiş bir toplum, geleceğini de kaybetmeye mahkumdur. Bu karanlık kalıcı olmak zorunda değil, ancak dağılması için hep birlikte samimiyetle ve kararlılıkla hareket etmek zorundayız. Gençliğin tükenişi sadece bir nesil sorunu değil, bu, hepimizin içinde yaşadığı derin bir toplumsal kriz. Ve unutma, farkındalık her zaman çözümün ilk adımıdır. Sessizliği bozacak bir gerçeğin varsa, paylaş ki birlikte daha görünür olalım. Yeni videolarda buluşmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma.